Güneş keyfi. Güneş keyfi. Hay. <laughs> Güneşleniyor musun lan? Bu göbek ne göbek göbek? Bu göbek ne lan? Bu göbeğe bak göbeğe. Ha? Mitril. Bu göbek ne lan? Allah'ım ya Rabbim, göbeği doydurdun değil mi lan? Gel lan. Gel buraya. Mitril. Gel oğlum. Mitril gel. Lan. Bak lan nereye gitti lan? Gel oğlum. Gel paşa. Koş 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 gel. Gel oğlum gel oğlum gel. Gel. Gel Mitril. Koş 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 gel. Gel lan. Mitril gel buraya. Gece nereye gitti bu? Kaçıyor. Nereye gitti kızım? Gece. Nereye gitti yavrum? Hı? Alışıyor mu? Mitril koş. Mitril koş. Mitril koş. Pıs, pıs, pıs. Koş koş koş. Bak ne yiyor orada ya? Ne yiyor kızım orada? Avlanıyor mu? Böcek mi yakaladı? Aferin benim kızıma. Mitril gel buraya. Mitril gel lan. Geldin mi oğlum? Gel. Gel paşa. Nereye geçiyorsun oğlum sen? Yat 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 yat. Oğlum öyle gitme sen kendin gitme. Gitme paşa. Daha küçüksün sen. Alışma oğlum. Hı. Gece gel. Ah. Bak bak karnı doydu, elimi ısırıyor, görüyor musun elimi? Elimi ısırıyor. Ha? Lan oğlum acıtıyorsun lan. Bak. Hı, dışarısı güzel değil mi? Özgürlük ha? Hoşuna gitti değil mi? Zırzop. Hoşuna gitti mi? Hadi bakalım yeter bu kadar dışarıda. Dışarıda bu kadar yeter bence. Bak hareketlere bak, elimi ısırıyor. Göbeğe bak göbeğe. Lan dur. Tamam geç oğlum geç içeri. Tamam yeter bu kadar gezme. Geç içeri yürü. Yürü içeri. Koş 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 yürü. Gir içeriye. Gir. Gir hadi. Heh.